Merhabalar sevgili Başak Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizin için kahve falı bakacağım arkadaşlar. Zamansız zamana aldım niyetimi sevgili Başaklar, beni ne zaman izlerseniz o zamanla uyumlanacak. Şöyle güzel bir kahve falı bakalım mı? Hazır mısınız? Dilekler tutulsun. Niyetlerinize odaklanın. Şöyle bir bakalım. Sizi neler bekliyor? Şimdi açıyorum fincanımı. Hazırsanız. Şöyle sizler de bakın fincanınızın içine sevgili dostlarım. Ve yorumlamaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar biraz böyle yorgun ve stresli görünüyorsunuz son zamanlarda. Çok önemli bir konuşma var. Siz konuşuyorsunuz, karşı taraf dinliyor, karşı taraf konuşuyor, siz dinliyorsunuz. Önemli bir konuşma, bir toplantı, bir görüşme yakında. Belki birkaç gün içerisinde, belki birkaç hafta içerisinde. Her söyleyeceğiniz çok önemli. Her duyacağınız da çok önemli aynı zamanda. Bir dönem başlayacak hayatınızda. Yeni bir şey, yeni bir sayfa açacaksınız arkadaşlar. Yeni bir şeyleri başlatacaksınız. Hazırsınız bunun içinde. Biraz bunalmış gördüm size. Biraz bazı şeylerden sıkılmışsınız, bunalmışsınız. Bir de özellikle yakın çevre etrafınızdaki insanlarla ilgili arkadaşlar böyle dedikodular mı geliyor kulağınıza, bir şeyler konuşuluyor hakkınızda olabilir. Onları duyuyorsunuz. Onları duydukça da canınız sıkılıyor ama bazı şeylerin gerçekliği yok. Yani her duyduğunuzdan çok etkilenmeyin. Etkilenmemeye çalışın. Her duyduğunuz doğru olmayabilir, gerçek olmayabilir. Bazı şeyler kulağınıza abartı gelecek sevgili dostlarım. Bazı şeyler biraz büyütülecek gibi görüyorum ben. Şimdi arkadaşlar bir partneriniz varsa eğer partnerinizle ilgili biraz onun yaşadığı sıkıntılardan dolayı yanında olacaksınız. Partnerinizin iş hayatı, maddi hayatı ya da işte sıkıntıları, problemleri olabilir. Onunla ilgilenmek isteyeceksiniz. Onun sıkıntılarını çözümlemek isteyeceksiniz. Ya da aileniz, eviniz içerisinde birisi de olabilir bu. Yani sevdiğiniz ya da kan bağınız olan biri de olabilir. Özellikle onun sıkıntılarıyla uğraşacaksınız ama çözümler de bulacaksınız sevgili Başak Burcu dostlarım. Bu arada böyle büyük bir hediye mi geliyor, bir toplu para mı geliyor, hanenizin önünde durmuş bir balık var arkadaşlar. Yani böyle hane önünde bekliyor. Geldi gelecek. Ya bir hediye ya haneye bir şey alacaksınız, eve bir şey alacaksınız, o da olabilir. Ama böyle balık olarak çıkmış. Bu tabii ki sevdiğiniz, istediğiniz bir şey olduğu anlamına gelir. Bir de bir yüzük var arkadaşlar.
Evlilik, ciddiyet, ciddi giden ilişkiniz varsa evlilikle sonuçlandırmak isteyebilirsiniz. Evlilik hayalleri kurabilirsiniz. Daha çok böyle aşk hayatınızla ilgili daha ciddi adımlar atmak isteyebilirsiniz. Karşılıklı olarak görünüyor tabii ki sevgili Başak Burcu dostlarım. Bir karmaşanın içinden çıkıyorsunuz. Bu ara yaşadığınız böyle karmaşalar, kafanızdaki soru işaretleri. Bir de böyle arkadaşlar güven kırılmış sizde, güveniniz kırılmış. Yakın çevrenize ya da arkadaşlarınıza kırılmışsınız. Güveninizi kıran hareketler olmuş ya da konuşmalar olmuş. Bunu düşünüyorsunuz ama bunu da bir ayrıntılı düşüneceksiniz arkadaşlar. Gerekirse bazı arkadaşlıklarınızı bitirmek isteyeceksiniz. Güveninizi kıran kim varsa hayatınızda olmasın isteyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü zaten o kadar çok böyle bunaltıcı şey var ki hayatınızda. O kadar fazla ki üstünüze gelen çok şey var. Yani burada bu süreçte bir de güveninizi kıran insanları hayatınızda biraz sanki böyle negatif olarak görüyorsunuz. Şimdi sizi düşünen biri olduğunu görüyorum. Her an bir iletişim olabilir. Sizi düşünen kişiyle aranızda ayrıldığınız biri olabilir. Şu an görüşmediğiniz biri olabilir arkadaşlar ama baya baya düşünüyor. Ve sanki böyle bir yazarak bir iletişim, yani mesajlaşma olabilir aranızda. Size söyleyecekleri önemli. Sizin de ona söyleyecekleriniz önemli. Karşılıklı konuşmalar başlatabilir. Arkadaşlar burada anahtar var. Çok güzel ama böyle anahtar ama biraz büyük ve ağır bir anahtar. Yani bu ne demek? Şimdi siz bir şey çok istiyorsunuz. Ama bu istediğiniz şey de ya biraz pahalı ya biraz böyle işte maddi olarak birikim yapılması gerekiyor ya da ulaşmanız zor buna, ama ne kadar böyle ağır gibi de dursa, ne kadar zor gibi de olsa eninde sonunda olacağı anlamına geliyor arkadaşlar. Eninde sonunda olacak diyor. Bu anahtar sizin elinizde görünüyor. Bir şekilde olacak. Hani er geç derler ya, er geç olacak görünüyor. Ve sevgili dostlarım, böyle güzel güzel haberleriniz gelecek de kalabalıklar içerisindeyken alacaksınız böyle güzel haberleri. Hem sizinle ilgili hem sevdiklerinizle ilgili olacak bunlar. Göz aydınlıklarınız var. Bir de böyle ortak yapılacak işler konuşulacak sevgili Başaklar. Hiç böyle gündeminizde de olmayabilir ama ya sizin ya da ailenizden bir kişinin böyle işte bir iş girişimi, ortak bir şeylerin yapılmasıyla ilgili bir konuşma ve hatta bir şeylerin planlanması durumu var. Yeni bir başlangıç olabilir işle ilgili konularda özellikle ve güzel görünüyor sevgili dostlarım. Bunu da söylemek istiyorum.
Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili Başak Burcu dostlarım. Evet. Arkadaşlar dilekleriniz olacak. Birden fazla dileğiniz mi var? Bir değil yani, böyle birden fazla istediğiniz bir şey var gibi. Hepsi oluyor. Hepsi arka arkaya oluyor. Hem de kısa zamanda oluyor, biliyor musunuz? Çok fazla beklemiyorsunuz. Zaten uzun süredir beklediğiniz bir şey yani. Genellikle öyle. Şimdi arkadaşlar böyle bir kurnaz bir insan dolaşıyor sizin etrafınızda, farkında mısınız? O kurnaz insandan zarar almayacaksınız, merak etmeyin. Bir de böyle bir ev çatısı gibi çıkmış. Siz de görüyorsunuz. Taşınma, ev alma, ev satma gibi konularınız birdenbire gerçekleşebilir. Bekliyorsanız birdenbire bazı gelişmeler olabilir. Çok düşündüğünüz bir konu bu. Ama bir çözüme ulaşıyor. Arkadaşlar böyle size bir çiçekle, bir hediyeyle mi gelen birisi var diyeyim. Bir özür dileme durumu var sanki. Ya da siz birinden özür diliyorsunuz, o da olabilir yani. Bir şey var burada, bir özür dileme durumu var. Ama sanki böyle biraz zaman alacak gibi bir şeylerin geçmesi, affedilmesi. Arkadaşlar bu arada iş hayatınızla ilgili terfi bekleyen var mı? Terfi ya da işle ilgili işlerinin büyümesini bekleyen ya da iş arıyor olmasını bekleyen arkadaşlarım. Çok güzel bir haberiniz var. 1-2 hafta içerisinde geliyor bu haberiniz inşallah. Hayırlısı olsun. Evet, falımı sonlandırıyorum. Teşekkürler beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.